Selamünaleyküm borsa yatırımcıları. Bir hisse tarama videosuyla daha beraberiz. Ee, hızlıca videomuzu çekelim inşallah. Çıkacak sonuçları da beraber görelim. Daha ben taramayı yapmadım. Kendim için de yeni olacak. Bakalım kaç tane kağıt var. otuz beş tane veriyle karşı karşıyayız. Bunları size hemen şöyle sıralamak yerine öncelikli olarak şunu yapacağım. En önemli verimiz buradaki bir yazan combo, sonra Tilson, Fisher ve hareketli ortalamalara göre kontrolünü yaparsınız. E, biliyorsunuz kapanışa doğru sert bir satış yedikten sonra e, özellikle dört saatlik periyot olarak düşünürsek sonbaharda çok e, büyük bir satış yedikten sonra yavaş yavaş toparlamıştı. Ancak gelen haberlerle ilgili Doğu Akdeniz Yunanistan gerginliğinden kaynaklı mı, başka bir neden mi var bunun altyapısında bilmiyorum. Ancak endeksimiz negatif kapattı ve vadeliler de şu anda negatif olarak devam ediyorlar. İnşallah bu sabaha kadar düzelir ve borsa eskisi gibi kazandıran pozisyona geçer ki bugün gün içerisinde aslında iyi değerler almıştık. İnşallah kar realize etmişsinizdir. Ben birçok kağıtta kar realizesini yapmıştım. Dediğim gibi endeks öyle bir hal aldı ki uzun süre kağıdı bekletmek yerine koymuş olduğunuz hedefe kadar ki e, alsatlarla devam etmek evet karınızı düşürür ancak en azından size de kar bırakır, öyle söyleyeyim. Şimdi dediğim gibi öncelikli olarak dikkat edeceğimiz yer combo bölümü ki otuz beşini de görün diye hepsini bir arada aldım ve sırasıyla gösteriyorum kağıtları. Emkel, Alark, I C S, Formt, G S D H O, Osman, İDEAS, Aygaz, P R Kap, Sarki, Bimelk, Kervan, Saray mıydı, Kervan mıydı, R D Y Z, Vakıf Y O, Petkim, Q M B Finans Leasing, Selek, Turgg, Uluse, Arsan, Kasa, Etyat, Fener, e, İ T G Y O, İzocam işlem görmüyor. Kapleme, Ka-, Kafein, e, K R, e, Kardemir A grubu, Logo, Mak, Makina Takım, Martı, Nuh Çimento, Özg'Y O.
Bunlar çıkanlar. Verilerini de zaten buradan görüyorsunuz. Nereye kadar bir pozisyonunda onu da söyleyeyim. Vakıf Y'ye O'ya kadar, yatırım ortaklığına kadar bir pozisyonunda. Şimdi e, kesinlikle burada çıkan kağıtlar al sat tavsiyesi değil. Onu zaten biliyorsunuz. Her seferinde de mecburen S P K'nın vermiş olduğu şeyden dolayı tekrarlıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Temcit pilavı gibi ısıtıp ısıtıp önünüze sunuyorum ama kağıtlardan güzel primlenirken geriye gelen mesela gübre bugün endeksin yüzünden hayal kırıklığıyla kapattı benim için ki bugün otuz üçleri görürüz diye tahmin ediyordum. Zaten bununla ilgili de konuşmuştuk video çekimi sırasında. Ancak yine de e, kötü olmayan primini yaptı biliyorsunuz hafta başından bu yana. Evet, e, algoritma Arif'in taramasına baktığımız zaman e, Kalinma Kalkınma Bankası mıydı bu? Herhalde. Fener, R D Y Z, Martı, Şok Market ve Flap olarak karşımıza çıktı. Puanları da bunlar bu şekilde görebiliriz. Hemen benim karma e, taramama bir bakalım. Karma taramamızda ne çıkacak? Bugün birçok kağıt bir kere sat verdi sinyal olarak, onu söyleyeyim. Dolayısıyla son andaki yapmış oldukları hareketler belki bazı kağıtları kurtarabilir. Bakıyorum Aygaz, K R V N, Q N B Finans Bankası ve Q N B Finans Leasing e, al verenler, hatta şöyle büyüteyim daha rahat görmeniz için. Evet, kağıtlarımız bunlar. Sade Tilson'a bir bakalım. Hatta şöyle başka bir tarama yapalım. Bu taramayı ben yarın seans içerisinde de tutacağım. Dolayısıyla da size faydalı olacağını düşündüğüm bir tarama. Bunda düzenlemeleri yapıyorum. Biliyorsunuz sürekli kendimi yenileme ve elimdeki verileri yenileme adına iş yapıyorum. Evet, karşımıza neler çıkacak bir bakalım. Afyon, Alarko, R D Y Z, Avot, I C S, Aygaz, Beyaz, Bimelk, B R K S N, Çimsa, Emkel, Formt, G S D H O, İ D H, İhlas Gazete, İzmir Tarım, Kervan, Osman, Parsn, P R Kap, Rodrigo, Sarki, Turkcell, Verus, Vakıf Y O, Yükselen karşımıza çıkan kağıtlar. Şimdi e, bu biraz evvel dikkatli bakın dediğim yerin filtrelenmiş hali, yani orada combo yazan yerin filtrelenmiş hali ve bunlar da o sonbahardaki sert düşüşten sonra geri hızlı gelebilen kağıtlar olarak sanırım görüyor. Hacimsel olarak, hareketsel olarak. Dolayısıyla da bunlar bizim taramamızda çıkan kağıtlar. Hatta ben şöyle de kendim için de bir notumu almış olayım şöyle. Sanırım şuydu. Bakalım doğru mu? Yok, yanlış yeri kapatmışım. Baştan yenilemem gerekecek. Evet. Ee, bu kadar arkadaşlar tarama videomuz. Daha detaylı taramaya çok fazla gerek yok. Özellikle yarın endeksi takip edin ve endeksin durumuna göre alım satım yaparsanız daha iyi olur. İnşallah güzel bir seans geçiririz ama pek e, gelen haberler olumlu yönde değil. Ama ben e, kapanışa doğru yüklü mal aldığımı söyleyip en azından kağıtlarımın arkasında duruyorum. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım yarın güzel bir seans geçiririz. Herkese hayırlı kazançlar.